Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A101 Market'e geldik ve A101 Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler 6 Ekim'e kadar geçerli. Sizler de ihtiyaçlarınız doğrultusunda A101'lerden temin edebilirsiniz. Ayrıca videomu izleyip de hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak tavuk fiyatlarından başlayalım. A101'lerdeki Has Tavuk markasının bütün poşetli piliçlere indirime girdi ve kilogram fiyatı 85 liradan 79 liraya indi. Şimdi sebze ve meyvelerdeki indirimlere bakalım. Patateslerde indirime girdi ve kilogram fiyatı 11 lira 90 kuruştan 8 lira 90 kuruşa indi. Ve 1 kilogramlık poşetlenmiş cevizler de indirimde. Şöyle kabuklu cevizler fiyatları da 149 lira 50 kuruştan 135 liraya indi. Mandalinalar da indirime girdi ve kilogram fiyatları 29 lira 75 kuruştan 24 lira 90 kuruşa indi. Ve Okolin markasının katı güzellik sabunları da indirime girdi. İçerisinde de şöyle 5 adet var. Fiyatları da 38 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa indi. Burada ise Çiçeğin markasının bulaşık deterjanları var. İndirimde olan şöyle gördüğünüz gibi 4 kilogramlık bidonlarda. İndirime girdi ve fiyatı 97 lira 50 kuruştan 89 lira 75 kuruşa indi. Burada ise Colgate markasının diş macunları var. İndirime giren o da şöyle maksimum beyazlık olanları. 75 ml gördüğünüz gibi ve fiyatı da 79 lira 75 kuruştan 59 lira 75 kuruşa indi. Ve sizlere yeni gelen birkaç ürün göstermek istiyorum. Torku markasının kakaolu fındık kremaları geldi. Ayrıca şöyle sütlü fındık kremaları da geldi. Bakın bunlar 1,5 kilogram. Fiyatları da 139 lira. Şunlar da kakaolu fındık krema olanları. Bu da yine 1,5 kilogram gördüğünüz gibi. Bunun da yine fiyatı 139 lira. Şöyle yine aynı markanın helvaları da var. Bunlar da 1 kilogramlık tahin helvaları. Hem kakaolu hem de sadeleri var. Şöyle.
Var, ben gördüm.
Bu da 1 kilogram fiyatları 135 lira. Burada ise Ova'dan markasının Yasemin kokulu pirinçleri var. Şöyle bunlar da 1 kilogramlık paketlerde. Bunlar da indirime girdi ve fiyatları 39 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa indi. Ayrıca bu üründeki indirim 9 Ekim'e kadar geçerli. Şimdi size bir kampanya göstermek istiyorum. Bunun tarihi de 4 ve 6 Ekim arasında geçerli. Şöyle gördüğünüz gibi 180 ml ve 200 ml'lik tüm süt çeşitlerinde ikinci ürünü aldığınızda fiyatı %50 indirimli olmuş oluyor. Mesela şu üründen bir tane aldık. İlkinin fiyatı 12 lira 50 kuruş oluyor. İkincisinin fiyatı da 6 lira 25 kuruş oluyor. Bu kampanyada tüm süt markalarında geçerli. Mesela Birşah markasında da geçerli. Pınar markasında da geçerli. Sade sütlerde de geçerli gördüğünüz gibi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.